Bu kayıtta Doğu Marmara Kalkınma Ajansı tarafından hazırlanan 2012 yılı Girişimcilik Potansiyelinin Artırılması Teknik Destek Programı'nın gerekçesi ve başvuru koşulları hakkında temel bilgiler yer almaktadır. Söz konusu kayıtta yer alan bilgiler tanıtım amaçlı olup programa başvuracak kurum ve kuruluşların başvuru rehberinde yer alan bilgi ve yönlendirmeleri esas almaları önemli rica olunur. Usul ve esasları Kalkınma Ajansı Proje ve Faaliyet Destekleme Yönetmeliğinde açıkça belirlenmiş olan teknik destek mekanizması ile kar amacı gütmeyen kuruluşların yerel kalkınma çabalarına yönelik kapasitelerini artıracak eğitim ve danışmanlık hizmetlerine erişiminin kolaylaştırılması amaçlanmıştır. Ajanslar söz konusu destekleri kendi personeli eliyle sağlayabileceği gibi destekler hizmet alımı yoluyla da sağlanabilir. Doğu Marmara Kalkınma Ajansı olarak TR42 Düzey 2 bölgesinde girişimcilik ortamının geliştirilmesi kurulduğumuz günden bu yana temel önceliklerimiz arasında yer almaktadır. Yapmış olduğumuz analizler neticesinde bölgemizde girişimcilik ortamının iyileştirilmesi için önümüzde aşılması gereken iki temel engel bulunduğu saptaması yapılmıştır. Bunlar yeni girişim sayılarının istenilen düzeyde olmaması ve yeni girişimlerin hayatta kalma oranının düşük olmasıdır. Şimdi bu sonuçlara ne şekilde vardığımızı ve bu tespitler temelinde yapmış olduğumuz çalışmaları kısaca özetleyelim. 2011 yılı itibariyle bölgemiz illerinde 1000 kişiye düşen en düşük işletme sayısı 16 ile Düzce ilimizde, en yüksek işletme sayısı ise 25 ile Yalova ilimizdedir. Aynı veri için Türkiye ortalaması 20 civarındayken İstanbul ilinin ortalaması 32 dolaylarında seyretmektedir. TR42 bölgesi olarak kişi başına düşen gayri safi katma değer üretimi ile 26 bölge arasında İstanbul'un hemen ardından ikinci sırada yer almamıza rağmen 1000 kişiye düşen işletme sayısında Türkiye ortalaması düzeylerinde seyretmemiz ve İstanbul bölgesinin çok gerisinde kalmamız bölgemizin girişimcilik potansiyelinin tam olarak kullanılamadığının bir göstergesidir. Yapmış olduğumuz analizler neticesinde girişimcilik potansiyelinin tam olarak ortaya çıkarılamamasının arkasında yatan nedenlerin başında sermaye yetersizliği gelmektedir.
Kamu kurumları tarafından sağlanan çok önemli destekler olmasına rağmen girişimci adaylarının önünde bulunan en önemli engel sermaye yetersizliğidir. Bölgemizde bu durumun 3 ana sebebi bulunmaktadır. Bunlar bankaların başlangıç sermayesi kredisi vermemesi, risk sermayesi sisteminin bulunmaması ve kamu tarafından sunulan başlangıç sermayesi desteklerinden yeterince yararlanılamamasıdır. Bankaların başlangıç sermayesi sağlamak konusunda istekli davranmaması sorunu ajans olarak müdahale alanımızın dışında yer almaktadır. Bölgemizde sağlam bir risk sermayesi sisteminin oluşturulması ise orta vadeli bir proje olarak ele alınmaktadır. Ancak bu konu üzerinde kısaca durmakta yarar var. Risk sermayesi en basit anlatımla fikirlerine finansman arayanların, şirketlerin veya girişimcilerin onlara yatırım yapabilecek finansörler veya sermayedarlar ile buluşması olarak tanımlanır. Bu sistem kapsamında en çok yatırım yapılan sektörler, web tabanlı hizmetler, yüksek teknoloji ve biyoteknoloji alanlarıdır. Risk sermayesi sistemini ilk ve en iyi şekilde uygulayan ülke Amerika Birleşik Devletleri'dir. Bu ülkede risk sermayesi ile kurulan firmalar toplam istihdamın %11'ini sağlarken bu firmaların 2009 yılı gayri safi yurt içi hasılasının içerisindeki payı %27 olarak belirlenmiştir. Finansal piyasalardaki durgunluğun devam ettiği 2011 yılında dahi risk sermayesi sistemi ile yeni girişimlere ve küçük işletmelere sağlanan fon miktarı 30 milyar dolar civarındadır. Kamu kurumları tarafından sağlanan başlangıç sermayesi desteklerinden yararlanılamamasının ise 5 temel sebebi bulunmaktadır. Söz konusu desteklerin tasarımında önce yatırım sonra para olarak adlandırılabilecek sistem, mali desteklerden yararlanılmasının önündeki en önemli engellerden bir tanesidir. KOSGEB tarafından verilen bu desteklerin ulusal ölçekte planlandığı düşünüldüğünde, ilgili kök soruna bölgesel ölçekte çözüm bulunması mümkün görünmemektedir. Ancak söz konusu desteklerden yararlanılamamasının altında yatan diğer nedenlerin çözümü için Doğu Marmara Kalkınma Ajansı gerekli çalışmaları yapmaktadır.
KOSGEB tarafından sağlanan girişimcilik desteğinden faydalanmak isteyen adaylar için 1 Kasım 2010 tarihi itibariyle bölgemizde 255 kişi girişimcilik eğitimi almış, ancak kimse ilgili destekten yararlanarak kendi işini kuramamıştı. Doğu Marmara Kalkınma Ajansı ile KOSGEB arasında yapılan protokol uyarınca girişimci adaylarının sertifikalandırılması süreci MARKA tarafından üstlenilmiştir. 2011 ve 2012 yıllarında MARKA tarafından verilen uygulamalı girişimcilik eğitimlerine ilişkin veriler, ilgili yıllarda gerek başvuru sayısında gerekse iş kuran sayısında bölgemizde önemli bir gelişme olduğunu göstermektedir. Bu iki yıl süresince MARKA dışında diğer kurum kuruluşların da uygulamalı girişimcilik eğitimleri verdiği düşünüldüğünde bölgemizde kamu tarafından sağlanan girişimcilik desteklerinden yararlanma oranı önemli ölçüde yükselmiştir. Bölgemizde girişimcilik kursu sonrasında kendi işini kuran kişilerin oranı %12 civarında olup bu oran Türkiye için %5-6 civarındadır. Bölgemizde girişimcilik ortamının geliştirilmesinin önünde duran bir diğer engel ise yeni girişimlerin başarı oranlarının düşük olmasıdır. Bu oranın düşük olması bir taraftan potansiyel girişimcilerin cesaretini kırmakta, diğer taraftan ise insan gücü ve sermaye israfına yol açmaktadır. Yeni girişimlerin özellikle ilk 3 yıl içerisinde piyasadan çekilmek zorunda kalmalarının temel sebepleri yanlış planlama, bilgi ve teknoloji yetersizliği, değişimin gerisinde kalma, amatör yönetim, yetersiz ya da aşırı kapasite kullanımı ve yetersiz işletme sermayesi olarak sıralanabilir. Bu etkenlerin önemli bir kısmı KOSGEB tarafından sağlanan girişimcilik desteğinin ön koşulu olan girişimcilik kursları ile giderilmiştir. Piyasaya giriş öncesi verilen bu eğitim girişimciler için çok faydalı olmasına rağmen girişimcilerin piyasaya girdikten sonra yararlanabilecekleri bir destek sistemi bulunmamaktadır. Bu bağlamda bizim önerimiz özellikle potansiyel vadeden firmalara 3 yıl boyunca girişimci danışmanlığı sistemi yoluyla destek vermektir.
Marka bayraklı işletmeler modeli ile yeni kurulmuş işletmelere ihtiyaç duydukları bilgi ve tecrübeyi edinmeleri konusunda destek sağlanacaktır. Girişimcilik potansiyelinin artırılması teknik destek programı söz konusu kurgunun ilk aşaması olarak tasarlanmış olup, bu programla yeni işletme kurulacak ya da en fazla 3 yıldır faaliyet gösteren girişimcilere destek sağlayacak kişilerin eğitilmesi planlanmaktadır. TR42 Düzey 2 bölgesinde faaliyet gösteren yerel aktörlerin bölgenin girişimcilik potansiyelini artıracak kalkınma çabalarına aktif katılımlarını sağlamak, teknik destek programının genel amacı olarak tasarlanmıştır. Programın özel amacı ise girişimcilerin önündeki bilgi ve finansman eksikliğinden kaynaklanan engellerin ortadan kaldırılmasıdır. Programın önceliği, ilgili kurumlar tarafından belirlenecek gönüllülere girişim strateji danışmanlığı konusunda eğitim verilmesi ve girişim strateji danışmanlık hizmetlerinin düzenli bir şekilde sağlanabilmesi için gerekli altyapının oluşturulmasına dair ilgili kurumlara yönelik danışmanlık hizmeti sunulması olarak belirlenmiştir. Girişim danışmanlığı konusunda iki farklı eğitim programından oluşan ve iki farklı hedef gruba yönelik eğitimler düzenlenmesi öngörülmektedir. Potansiyel girişim danışmanları iki farklı düzeyde tanımlanmıştır. Birinci kademe girişim danışmanlarının başvuru sahibi kurumun bünyesinde çalışan personel arasından, ikinci kademe girişim danışmanlarının ise başvuru sahibi kurum üyeleri arasından seçilecek en az 5 yıl piyasa tecrübesine sahip gönüllüler tarafından oluşturulması planlanmaktadır. Teknik destek kapsamında birinci ve ikinci kademe girişim danışmanlarına verilecek eğitimin yanı sıra, başvuran kuruluşa bünyesinde bir girişimci destek mekanizması oluşturması için gerekli danışmanlık hizmeti sağlanacaktır. Şimdi sunulacak eğitim ve danışmanlık hizmetleri sonrasında başvuran her bir kurumda oluşturulması düşünülen girişimci destek sistemini yakından tanıyalım. Girişimci ilgili kuruma geldiğinde kendisini birinci kademe girişim danışmanı karşılayacaktır. Burada hedef girişimci grubumuz yeni girişimciler ve en fazla 3 yıldır faaliyet gösteren girişimcilerden oluşmaktadır. Birinci kademe girişim danışmanı olarak eğitim alan ve ilgili kuruluşun mevcut çalışanları arasından seçilen kişiler, girişimcilere ihtiyaç duydukları alanlarda teorik destek vermekle sorumludurlar.
Birinci kademe girişim danışmanları genel işletme yönetimi, devlet teşvikleri, pazarlama stratejileri, marka ve patent yönetimi, ithalat ve ihracat prosedürleri ve buna benzer konularda kendilerine başvuran girişimcilere yol gösterecektir. İletişimin süreklilik kazanması için her bir girişimci bir danışmanla eşleştirilecektir. İkinci kademe danışmanlar ise en az 5 yıllık piyasa tecrübesi olan girişimciler arasından seçilecektir. Birinci kademe danışman tarafından potansiyel vaat ettiğine inanılan girişimciler, ilgili sektörde faaliyet gösteren ikinci kademe danışmana yönlendirilecektir. Birinci kademe danışmanların aksine, ikinci kademe danışmanlar girişimcilere pratik bilgiler sağlayarak yol göstereceklerdir. Program bütçesi 193.000 TL olup son başvuru tarihi 1 Mart 2013 olarak belirlenmiştir. Programa başvurabilecek kuruluşlar şunlardır: Ticaret ve Sanayi Odaları, İş Adamları Dernekleri, Girişimci Dernekleri, Ticaret Borsaları, Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği. Girişimcilik Potansiyelinin Artırılması Teknik Destek Programı kapsamında ajans sadece şu alanlarda destek verecektir. Söz konusu alanlardan ilki, girişim strateji danışmanı eğitimi ve ikincisi ise girişim strateji danışmanlığı sisteminin kurulmasına yönelik danışmanlık hizmeti alımı olarak belirlenmiştir. Başvuruların iki alanda kapsayacak şekilde tasarlanması gerekmektedir. Başvurular marka.org.tr adresinden çevrim içi olarak tamamlandıktan sonra Doğu Marmara Kalkınma Ajansı'na elden teslim edilir. Hazırlanan başvurular kapalı zarf içinde Doğu Marmara Kalkınma Ajansı merkezine ya da yatırım destek ofislerimize elden teslim edilebilir.